Ya gerçekten. Şimdi e, sevgili Rojbin'i biliyorsunuz buldum. E, buraya getirdim. Şimdi annesiyle de e, buluşturacağım. E, yirmi dört Ocak'tan beri kayıptı kızımız. on dört yaşında çocuğumuzdan bahsediyoruz. Önce Elif gelsin tekrar annesi, arkasından da Rojbin'i buraya alacağım. Bir de çocukları dinlemek lazım tabii ki. Gelir misin Elif'ciğim tekrar? Şu sol tarafa oturur musun lütfen? Dün neler konuştuk? Ee, nasıl dün bulduk? Ee, Rojbin bize ne anlattı? Onu bir hatırlayalım, sonra Rojbin'i buraya alacağım. İzleyelim lütfen. Alo de bakayım, kim var hatta?
Alo.
Efendim hanım.
Kızını buldum.
Sen buraya geleceksin, olsalar yataklık ediyor.
on dört yaşındaki kızını e, sevgili Rojbin'i arıyoruz. Elif burada. Kızım Beşiktaş'taki bir dönerciye, dürümcüye giriyor ve çalışmaya başlıyor.
Evet, evet.
Normalde büyük bir suç işliyor aslında. Kimliğe bakmaları lazım.
Aynı. Biz manavcıya gittik. Manavcı dedi ki dün buradaydı, kasedeydi dedi. Yakasından tuttum, hani burada değil dedim. Hani siz görmemiştiniz, hani bilmiyordunuz.
Senin kızını şu anda alı mı koyuyorlar?
Aynen.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bunlar çeteler e, Didem Hanım.
Bana güvendin geldin.
Aynen, çok sağ olun, var olun.
Kızını, kızını, kızını bulacağım dedim.
Aynen. Çok sağ olun.
Hazır mısın habere? Her türlü haber hazır mısın?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Bir alo de bakayım, kim var hatta?
Alo.
Efendim hanımefendi.
Kızını buldum. Ya.
Didem Hanım merhaba.
Rojbin.
Neredesin Rojbin?
Heh, bak bugün neler oldu iş yerinde? Seni saklıyorlar mı? Neredesin sen?
Sen buraya geleceksin, olsalar yataklık ediyor.
Abla kurban oldum.
O Kemal denen kişiden şikayetçiyim.
Bak sana anne bile demek istemiyorum. Kimse beni zorla tutmuyor. Bunu anla.
Aa, ne demek istemiyorsun?
Annem diyor ya ben kızıma şiddet uygulamıyordum bilmem ne. Önce bir kocana sorsana. Kocası bize yapıyor muydu yapmıyor muydu? Senin kocan bana yaptığı şiddeti hatırlıyor musun? Ben gittim şikayetçi de oldum. Hala da bak dosyam açık, tamam mı?
Senin TikTok'lara girdiğin için, canlı yayın yaptığın için, erkeklerle konuştuğun için benim eşim bunu yaptı.
Yaptım yaptım. Yaptım yaptım.
Sus!
Bak
Rojbin sen güvende misin?
bir kadının yanındayım abla.
Niye okumadın da çalışmak istedin?
Dedim.
on dört yaşındasın kızım ya.
Abla okutmuyorlar ki. Abla
Okutmuyorlar.
Yalan konuşma.
benim anneannem anne sen bana demiyor muydun? Böyle hep otur otur olmaz git çalış diyordun.
Yalan söylüyor.
Bak Rojbin annen ağlıyor kızım ya.
E, aa, o böyle abla timsah gözyaşları, yemin ederim timsah gözyaşları.
Yok be bir tanem ya.
Senin, senin de gerçeklerin ortaya çıkacak, benimki de çıksın, tamam.
Ekip arkadaşlarım senin yanına çıkmak için hemen bir harekete geçtiler. Seninle gelip yüz yüze konuşmak istiyoruz. Neredesin gözlerimizle görmek istiyoruz. Şimdi Rojbin'i bulduk da Elif'i çok mutlu görmedim açık söyleyeyim. Bulduk diye mutlu musun?
Ee, mutluyum.
Ha, onu bana söyle ama öfkelisin hala.
Yok Didem Hanım, benim biraz rahatsızım ondan dolayı.
Hı, doğru söyle. Öyle mi?
Evet.
Sanki böyle sinirli gibisin.
Yok Didem Hanım.
Ha?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay rica ederim ama o kadar yani... E...
Yok Didem Hanım, benim e, rahatsız olduğum için biraz da ayağım ağrıyor.
Hı hı.
Biraz diş ağrısı var.
Şimdi Rojbin'e anladım.
Yani kızımla alakalı bir şey değil.
Rojbin'e ulaşmak o kadar da kolay olmadı.
Kızımı çok seviyorum.
Onlar nasıl nasıl gelecek?
Aynı kızımı çok seviyorum. Onun yanındayım.
Birazdan gelecek. Nasıl bulduk? Bu arada Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme izleyicilerine, program izleyicilerine daha doğrusu çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sevgilerimi gönderiyorum. Lütfen kabul edin. Hepinizi kucaklıyorum büyük bir sevgiyle.
Çok sağ olun.
Gerçekten iyi ki varsınız. Nasıl ulaştık sevgili muhabirimiz Yasemin o anları bir anlattı ve ekranlarınıza gelsin. Birazdan da Rojbin burada olacak.
Çok teşekkür ederim Didem Hanım.
Rica ederim, ne demek. Bana güvendin geldin. Kızını bulacağım dedim. Her türlü haber hazır mısın?
Hazır.
Bir alo de bakayım kim var hatta?
Alo.
Efendim hanım.
Kızını buldum.
sekiz gündür kayıp olan on dört yaşındaki Rojbin'i Didem Arslan Yılmaz yirmi dört saat geçmeden buldu. Bugünkü canlı yayınımız sırasında telefonla yayına bağlanan Rojbin'i vazgeçme ekibi olarak almaya gidiyoruz. Rojbin farklı bir numaradan bizi aradı. on beş dakika sonra bu noktada olacağını söyledi. Kendisini bekliyoruz. Seni bulduğumuza çok sevindik.
Teşekkür ederim. Hayır.
Pişman mısın evden kaçtığın için?
Hayır.
Neden pişman değilsin?
Çünkü yani onlar gibi birilerine bir yandan evet canım acıyor, canım yanıyor ama da bir yandan da işte bana yaptıklarını artık dayanamıyorum. O derece.
Şiddet mi görüyordun?
Evet. Bunları falan.
Didem Hanım çok merak etti seni.
İyi ki varsınız Didem Hanım. Sizi çok seviyoruz. İyi ki sizin gibi biri var arkamızda. Her şey için çok teşekkürler.
O zaman daha fazla soğukta beklemeyelim, gidelim olur mu? Hadi gidelim.
Kızını görmeye hazır mısın?
Hazırım.
Burada Rojbin. Gelsin mi? Uzun boylu, dünyalar güzeli Rojbin.
<laughs> Hayır.
Gel Rojbin. on dört yaşındaki Rojbinciğimiz. Gel bir tanem. Hoş geldin. <laughs> Boya posa kurban. <laughs> Ne haber? Ne güzelsin sen.
İyi. Teşekkür ederim.
Kediler çok güzel. Önce ben sarılayım. Vermeyeceksin annene. Kediler. Bana gel kızım ol. <laughs> Olur mu?
Teşekkür ederim. Olur.
Allah'ım.
Git sarılma.
Rojbin.
İstemiyorum git. İstemiyorum git.
Hı? Ben karışmam. Siz nasıl yapacaksanız.
İstemiyorum.
Ha?
Rojbin.
Birden konuştum, hiçbir şey anlamıyorum.
Aynı yapma diyorum, yapma diyorum.
Ha?
Aynı.
Kürtçe mi konuştun? Ha, anlamadım onu. Ha.
Hadi.
Git otur.
Ha?
Hadi hadi.
<laughs> Sarılmam.
Sarılmayacağım.
Yok.
Rojbin.
<laughs> Yok.
Bak bir cahillik ettim. Bak bura açık.
Cahillik etmedim. Baya baya gerçek gittim yani. Cahillikle alakası yok bunun.
Rojbin.
Burada benim yanımda mı tartışacaksınız? Şöyle şu sizi şöyle alayım.
Rojbin. Hadi.
Ha? Sen karşıya geç Rojbin. Ya da karşıya geç. Ne oldu? Annene niye sarılmıyorsun? Boyun kaç? Kaç?
bir seksen.
bir seksensin. Oo maşallah. Niye sarılmadın annene?
Orası bende kalsın.
Sinirli misin annene? Söyle söyle, niye gittin evden?
Evden niye gittim? Kendisi biliyor.
Kimliğini alacağım, gideceğim demedin mi? Kimliğimi almaya gidiyorum dedin.
Hayır. Bak ben sana ne dedim? Sen bana para verdin.
Hayır, teyzemin evine gidiyorum dedin ilk başta bana.
Bir dakika. Bekle. Biz tartıştık. Sonra dedim ki bana para ver.
Hayır, tartışmadım seninle.
Tartıştık. Bekle bak yalan atma. Tartıştık. Sonra ben dedim ki bana para ver.
Sen dedin gidip çalışacağım, ben sana yok dedim.
Bekle.
Çalışmak için tartıştım seninle.
Bekle. Bak çalışmakla bunun alakası yok. Önceden biz çalışmakla çalıştık tamam. Çalıştık sonra çıktım işten değil mi? Çıktım.
Sonra tartıştık, sonra konuyu kapattık biz, bekle.
O gün niçin tartışıldı Rojbin? Anneannen de oradaydı. Anneni yanında kalmak istemiyorsan benimle Mardin'e gel dedin.
Anneannem pazara gitti. Bekle.
Niye iftira atıyorsun?
Bekle.
Herkesi maşa olarak kullanıyorsun.
Tamam bak sana diyorum ki işten çıktığımda evet tartıştık, o konuyu biz kapattık. Gene tartıştık, ben demedim mi paramı ver, hem gidip kimliğimi çıkartacağım hem oradan da e, babamın...
Tamam tartıştık. Sen demedin mi kimliği çıkartmaya gidiyorum. Dedim nereye gidiyorsun? Dedim Zeytinburnu'na gidiyorum.
Sen bana demedin mi eve bir daha geleceğim mi dedim, yok bir daha gelmeyeceğim demedim mi? Bak yalan atma orada.
Sen dedin Zeytinburnu'na gidip döneceğim dedin bana.
Binanın içinde kamera var. Bak bina yalan atma.
Bak bana parmak sallama. Ben sana git demedim, git çalış demedim. Çalış deseydim ben buraya çıkmazdım.
Bak bekle bak çalış demedin, o kadar emin konuşma. Bak ben...
Kızım ben sana söylemiyorum.
Bekle demedin mi benim kocam bir ara Gökhan abi için? Sen demedin mi bizi bırakıp giderse biz nasıl çalışacağız, biz nasıl kendimize bakacağız?
Hayır.
Git çalış demedin. Bak orayı suçlama.
Hayır ben sana çalış demedim.
Orayı suçlama. Tamam bak yalanlarını, yalan atma bir git ya.
Ya şimdi adamı katma işin içine. Mevzu o değil ki onu maşa olarak.
İkinci, ikinci eşinden bahsediyor. Babası değil yani. Üvey babadan bahsediyor.
Aynen Didem Hanım, yani eşimden şu anki eşimle bir sorunu yok. Eşimin me mevzu, mevzuyu onu getirme.
Şu an zaten bir sorunumuz yok. Önceden de onun yüzünden evden gittim biliyorsun. Bak bir hafta yine kocam bak biliyorsun.
Neyi, neyi onun yüzünden gittim? Nereden nereye atıyorsun? Senin evden gitmenin nedeni Gökhan değil.
Gökhan değil sensin işte.
E tamam, ne adamı niye ortaya katıyorsun, maşa olarak kullanıyorsun?
Adamın öncekinde hareketlerinden bahsediyorum zaten.
Ya adam şu an bir aylığına şehir dışında. Niye adamdan?
Şehir dışında değil.
Şehir.
İstanbul'da. Konumu bende gözüküyor. İstanbul'da tamam mı? İstanbul Ok Meydanı'nda.
Ya nerede gözükürse gözüksün. Bize ne? Sen niye ondan bahsediyorsun?
Ee o zaman?
O mu evdeydi çıktığın gün?
Daha önce hani Didem Hanım soruyor daha önce niye gittin evden? Diğer, diğer günler onun yüzünden.
Daha önce kaç kez gittin Rojbin? Kaç kez gittin?
İki kere gittim. İki üç kere gittim.
Neden?
Gene gitti.
Neden?
Didem Hanım bunun amacı ne?
Kaç yaşındaydın gittiğinde?
Diyor ki bana kimse karışmayacak, hesap sormayacak, nereden gelmişim, nereye gitmişim demeyecek.
Karışmayacak demeyecek. Bak onu kafandan atma. Onu kafandan atma.
Ben de bir anneyim.
Onu kafandan atma.
Ne yalan atacağım?
Onu kafan... Bak dünden beri çok yalan söylüyorum. Bir şey demiyorum. Bak onu kafandan atma. Dünden beri yok böyledir, yok şöyledir, bilmem ne, bilmem sana yataklık ediyorlar.
Üç gündür benim şahidim de var.
Bekle.
Beşte kalktın dedim ki kapıyı aç ben işe gideceğim.
Şahidi benim de var. Benim de var.
Ben dedim ben senin bu saatte işe gitmeni istemiyorum.
Ben sana demedim mi? Ben sana...
Rojbin, Rojbin bir dakika.
Benim Gökhan, Gökhan'la ilgili
Ya voleybolu seviyormuşsun, boyun bir seksen, ondan sonra yani voleybol oynayabilirsin, başka şeyler yapabilirsin, çok güzelsin.
Efendim abla. Abla onu demiyorum işte.
Didem Hanım şimdi
Neden okumadın aşkım benim, neden okumadın?
Abla bak şöyle bir, bir bekle, sen konuşma. Sen konuşmama izin vermeyince bak sen, ya ben suçlu çıkıyorum ya da sen çıkıyorsun. Bekle sus. Tamam. Niye okumama izin vermediler abla? Ben o zaman daha küçüktüm. sekizinci sınıfa falan gidiyordum.
Hı hı.
Gidiyordum işte, o zaman anneannem de hastaydı dedi işte ben hastayım sana yani bak evde kalırsan kal ama seni okula gidip getir bakamam dedi. Bak kendisi de şahit.
Hı hı.
Sonra bu adamla evlendi, sonra biz ara bundan
peki ben senin baban gibi sizi bıraktım mı?
bıraktın.
Bırakmadım.
Bıraktın ama şu an sahip çıkıyor ama gene bıraktın.
Bırakmadım.
Tamam.
Gene, gene biraz annemin yanında biraz bende gene gelip gidiyordun. Bıraktım arkama dönüp ben senin sen benim kızım değilsin.
Zaten o zaten o Tamam.
Niye şimdi iftira atıp duruyorsun?
İftira atmıyorum, sen atıyorsun.
Niye?
Adamı bir kenara bırak. Tamam mı? Olup olmadık şeyler söylüyorsun, tamam mı? Bak evde de böyle yapıyordun.
Senin evden gitmenin sebebi ne? Annem o kadar yalvardı.
Evden gitmem sebebi senin baskın, tamam mı?
Ses kay... Ne, ne baskısı kızım, ne baskısı ya?
Tamam Allah için bir sus ya.
Ben kötü bir insan olmuş olsaydım ben buraya çıkmazdım. Sana yalvardım, ağladım.
Bir...
Bir profil resmini kullanıyor.
Ben sana demedim.
Annen öyle konuşma. Özür dilerim de.
Özür dilerim. Bak ben sana demedim mi?
Hiç yakışmıyor çünkü.